Arkadaşlar selamlar, iyi sabahlar. Ders hazırlığı için asteroidler üzerine inceleme yaparken biraz İskandinav mitolojisine girdim ve oradaki iki karakterle ilgili ilginç birkaç şey fark ettim. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. E, bu karakterlerden biri dişil bir karakter olan Yidun, Yiduna. E, tırnak içinde tanrılara, İskandinav mitolojisine göre tanrılara elma veriyor. Şöyle görselde de Yidun ve elmalar görüyorsunuz. Ne için? E, sonsuz yaşam vaadi, gençlik ve güzellik e, içeriyor bu elmayı yiyenler. Gençleşiyor, güzelleşiyor. E, o tanrılar bu elmaları, elmalardan mahrum kaldığında yaşlanıyorlar falan. Ki bizim dini metinlerdeki bu Adem, Havva, Lilith e, hikayesine biraz benziyor. Orada da bir sonsuz yaşam vaadi vardı. Yasak elma durumu vardı. Biraz ona benziyor İskandinav mitolojisindeki Yidun elmaları. E, her neyse, Yunan mitolojisinde de Ambrosia var. E, uzun yaşamla alakalı ölümsüzlük iksiri gibi bir şey ve uzun yaşa, uzun yaşamı e, uzun yaşama sahip olan insanlarda incelenmesi gereken bir potansiyel Ambrosia. Bunu okuduktan sonra hep derim ya, bu kanalda deneyim ve gözlem önemlidir. Şöyle aradım biraz, Google'da inceleme yaptım ve yaşını göstermeyen e, iki tane <clears throat> hatun buldum. E, okunuşu böyle doğru mu bilmiyorum. Lure Hisu ki e, konu başlıkları siz de bulabilirsiniz Lure Hisu yazdığınızda. Bakın kırk üç yaşında yirmiliklere taş çıkaran Tayvanlı tasarımcı demiş. E, yaşıyla hayrete düşürüyor demiş konu başlıkları. E, Happy Birthday yazdığınız zaman on beş Ağustos bin dokuz yüz yetmiş beş ne oluyor? kırk altı yaşında şu anda. E, bir diğer yaşını göstermeyen e, hatun e, Risa Hirako, o da e, modelmiş zaten, tanıdık ve on dört Şubat bin dokuz yüz yetmiş bir doğumlu, bu daha büyük, elli bir yaşında. Bakın biri kırk altı, biri elli bir yaşında. E, ikisinin de bununla ilgili de, Risa ile ilgili de bakın görenleri şaşırtıyor. Yaşını göstermeyen Japon model şeklinde. E, konu başlıkları var. Kontrol edebilirsiniz. Elbette doğum haritasında e, açtım her ikisinin doğum haritasını. Lure Hisu, bakın <clears throat> Güneş, Iduna, Yiduna kavuşumu var. Şurada Aslan Burcu'nda. Başak Burcu'nda da Venüs, Merkür ve Ambrosia. Temin dedim ya, Ambrosia'da da bir uzun yaşam ya da bir gençlik, güzellik durumları vardı. Yiduna'da da vardı.
E, çok ilginç, duble, yani hem e, İskandinav mitolojisindeki hem Yunan mitolojisindeki potansiyeller kişisellerle açı yapıyor. Bu arada şöyle bir dipnot, parantez açalım. E, her asteroid, yani on binlerce asteroid var. Bizlerin hayatında ön plana çıkmaz arkadaşlar. Mümkün değil. yirmi otuz tanesi, belki kırk tanesi en fazla. En fazla o da ön plana çıkabilir. Nasıl ön plana çıkıyorlar? Kişisel gezegenlerle ve kişisel noktalarla kavuşum yaparak. Yani bizim kişisel gezegenlerimiz Güneş, Ay, Merkür, Venüs, Mars ve kişisel noktalarımız A S C, D S C, M C ve I C. Biraz şöyle düşünün. Gerek ağır hareketli gezegenlerin, kolektif gezegenlerin, gerek asteroidlerin ve diğer bir sürü gök cisminin, hatta sabit yıldızlarında bizlerin hayatımıza giriş kapıları gibi düşünebilirsiniz. Yani bu, bunun başka bir yolu yok. Yani şöyle demiyoruz. Yiduna işte beşinci evdeyse şöyle olur, üçüncü evdeyse böyle olur. O zaman her asteroid, her burca ve eve düşen her asteroid bizim hayatımızda bir etki sahibi olacaktı. Hayır. Etki sahibi olması için dediğim gibi bizlerin kişisel potansiyellerimizle, gezegenlerimizle ve noktalarla temas halinde olmaları gerekiyor. Bakın bu kadında Lure Hisu, yaşını göstermeyen kırk altı yaşındaki kadında Güneş ile temas halinde bir Yiduna, Merkür ve Venüs'le bağlantı yapan Ambrosia görüyoruz. Bu da o kadının fotoğrafı, yani görselde güncel bir fotoğraf. Gerçekten de bu kadın hani kırk altı yaşında demek şey değil mi? Biraz <clears throat> zor. Hani en fazla yirmi sekiz otuz falan derdim ben ee, sorsalar. Bu da diğeri, hani elli bir yaşında olan Risa Hirako. Bakın burada yetmiş bir doğumlu. Ee, burada da deklinasyonda Güneş, bakın Güneş on üç S, Yiduna on üç S, tam bir paralel bağlantı söz konusu. Evet, hep derim, doğum haritasında bazen göremediğimiz şeyleri deklinasyon tablosunda görebiliriz. Bakın dikkat, iki tane Google'da manşet olmuş, sadece Türkiye sitelerinde değil dünyada e, ön plana çıkmış iki tane yaşını göstermeyen e, hatun ki bakın elli bir yaşında. Yani biraz böyle dudak mudak estetik var gibi duruyor ama e, bir minyon tip durumu da var açıkçası. elli bir göstermiyor diyebiliriz rahatlıkla. Her ikisinde de bakın birinde Güneş Yiduna natal haritada kavuşum, öbüründe de Güneş Yiduna e, deklinasyonda hizalanma, paralel söz konusu.
Bir diğer karakter İskandinav mitolojisinde şurada okurken Loki dikkatimi çekti. Loki'ye tıklayalım ki Marvel filmlerinde, Avengers filmlerinde biliyoruz. Orada bize Avengers filminde işte Thor'un, Odin'in üvey oğlu, Thor'un üvey kardeşi şeklinde tanıtılıyor. Hileci ve kurnaz bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Gerçekte, gerçek mitolojik hikayede İskandinav mitolojisinde üvey kardeş durumu yokmuş. Yani e, Thor ile o e, Loki üvey kardeş değillermiş ama şey kısmı doğru. Kurnazlık, hile olayı, manipülasyon olayı doğru. Hile deyince, kurnazlık deyince böyle o Marvel'deki e, ki Loki, Loki karakteri popüler bir karakter. Dizisi bile çekildi diye biliyorum. Yani izlemedim, Netflix izlemiyorum ama popüler bir karakter. E, kurnazlık ve hile deyince <clears throat> e, bilmiyorum dedim kimlere baksam acaba diye. Aklıma bazı isimler geldi. Onları yorumsuz olarak sizlerle şey yapmak istiyorum, paylaşmak istiyorum. Yorumu size bırakıyorum. Uğur Şahin, biliyorsunuz şu üç harfli sıvıların e, M R N A'lı olanını <clears throat> üreten bir e, sağlık üzerine çok zeki bilim idealist <laughs> bilim insanı. Bakın bizim doğal zodyak ev sisteminde Koç bir, Boğa iki, İkizler üç, Yengeç dört, Aslan beş ve Başak altıncı evdedir. Yani bir kişinin doğum, sa- doğum saatini bilmiyor olsak bile e, yorum yapabiliyoruz. Öyle kasmıyoruz. Bakın Başak Burcu'nda bir vurgu söz konusu. altıncı ev deneyimleri, sağlık konuları. Ee, Güneş, Merkür, Plüto, Uranüs bir stelyum, bir kümeleşme var. Ve orada bir kedi var. Kim o? Loki. Bakın Güneş, Loki kavuşum. Merkür, Loki kavuşum. Evet, ne demiştik? Loki için zeka göstergesi demiştik. <laughs> Bush, George Bush, Amerikan başkanı, biliyorsunuz politikacılar son derece dürüst ve güvenilir insanlardır. E, toplumun e, ihtiyaçlarına duyarlı olan e, müthiş insanlardır. O müthiş insanlardan biri de George Bush. Bakın e, onun doğum saatini biliyoruz. Loki köşe noktaya yerleşmiş. Ay, Jüpiter, Loki. Ne demiştik? Bir asteroid bir kişide ön plana çıkması için giriş kapıları var. Yani kişisel noktalar A S C, D S C, M C, I C şunun gibi. Bir de Güneş, Ay, Merkür, Venüs, Mars Bunlarla bağlantı yapacak. Kavuşum, üçgen, kare, zıt, işte paralel, kontraparalel gibi bağlantılar yapması gerekiyor demiştik. E, bu çok e, dürüst ve güvenilir e, politikacıda da Loki bağlantısını görüyoruz. E, Justin Trudeau, Trudeau. E, Kanada'nın başkanı bu da <clears throat> son zamanlarda bir hayli öne çıktı, popüler e, bir isim haline geldi. Halkı tarafından çok seviliyor. <laughs> E, bakın Güneş Loki bağlantısını onda da görüyoruz. E, bir de Klaus, Klaus Schwab var. Bu işleri, yani Great Reset tantanası hikayesinin öncü isimlerinden biri. Klaus Schwab, Dünya Ekonomik Forumu'nun da yöneticisi olması lazım ya da öncü isimlerinden biri olması lazım. Bakın öncü demişken Koç burcu zaten öncü tarafını da görüyoruz. E, aynı zamanda yine zeka göstergesi, tırnak içinde zeka göstergesi olan <laughs> Merkür, Loki, Venüs bağlantılarını görüyoruz. Loki burada da karşımıza e, çıkıyor. E, bitti herhalde, e, bu kadar yeterli. <clears throat> İlginç yani İskandinav mitolojisi üzerine, belki Odin ve Thor üzerine de e, kısa bir değerlendirme yapmaya çalışırım ama e, en azından şu anlık ilgimi çekti diyebilirim. E, görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, iyi sabahlar.